Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar GTA San Andreas'a başlıyoruz. Evet. İnşallah seri beğenilir. Frankis Uluslararası Havaalanı. Ben buraları geçeceğim çünkü buralar çok sıkıcı bana göre. Hop. Bin abi. Tamam, ben biliyorum biliyorum. Sen bana öğretme, merak etme. Şimdi şuradan CJ'ye gidelim. Şimdi hızlı gidelim hatta ya. Hop. Şuradan sola döneceğiz. Of, selam. Anan. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ben arkadaşlar oyunu biliyorum. O yüzden oraları okumayacağım. Hani iyice biliyorum ben oyunu. Hani bitirmiş değilim ama daha zaten oyunu dün yükledim ben. Hop. Güzel, buradan sağ tarafa dönmemiz lazım. Oradan da dönüş yok abi. İyi, in o zaman. Koşarak gideriz artık, ne yapalım. Çıkamıyor musun sen buradan şimdi ya? Ya öf. Şimdi beni 2 saat geri döndüreceksiniz. Buradan geçiş olur diye düşünüyordum ben ama. Heh. Güzel. Bir dakika, ters. Ters yön. Koş abi. Tamam, biliyoruz biliyoruz. O kadar da değil. Big Smoke'muş ilk görevimiz. Hadi bakalım. Sweet and Candle. Nasıl bir şey bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Tapınak diyor. Bisiklete bindik, tamam. Bisiklete bin diyor. Bindik abi. Al, çarptım. Hop. Lan ne çarpıyorsunuz? Lan ben sizden değil miyim? Da bana çarpıyorsunuz. Siz nasıl insanlarsınız ulan? Of. Hayvan gibi çarptık yemin ediyorum ha. Lan! Ne sıkıyorsun lan? Bu arada arkadaşlar bu oyunun en şey tarafı, en gıcık tarafı bir sürü sokak çeteleri. Sokak çeteleri öyle çok ki kurtulamıyorsunuz.
Hızlıca benim buradan koşmam lazım, yoksa bu herifler benim peşime takılacak, mahvedecekler. Canımı da hayvan gibi azalttılar zaten. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ha, ne yapacağız? Oo. Gene gidiyoruz, hadi bakalım. Ryder'ı takip edecekmişiz. Neyse ya, ben böyle süreyim. Hiç uğraşamayacağım. Onunla. Direkt sür. Bunlar da öyle sürüyor zaten. Öyle sürmeme gerek yok benim. Oo. Selam. Hadi koş. Ben de geleyim. Lan. Oğlum çekilin ya. Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Durun. Hadi hızlı. Ya oraya mı girecektin? Abi oraya girecek, en sondan dönüyor var ya. Sinir etti beni. Ne? Nerede? Uhu, uh. Of be, ne manyağız. Abicim. Lan bak. Uhu. Arabanın üstünde akıyordum ben. Akıyordum ben, alemlere bakıyordum. Hadi hocam. Buradan aşağı uçacağız. Yeah. Şu yoldan gitmişler. Ben hızlıca gideyim de yetişeyim. Ben bu bisiklet sürme konusunda en iğrençim. Hiç böyle süremem var ya. Hiç, çok beceriksizim ben bisiklet sürmekte. Ve herhalde bizim mahalleye tekrar geliyoruz. Öyle midir? Bakalım. Aynen. Şişmanlık azaldı, gidip biraz sömürürüz yemek şimdi. Ya nerede çok uzaklaştın, işte geldik ya. Ben çok hızlı gittim. Hop. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşım benim. Evet, geldik. Ya ha. Tamam, öyledir öyle. Daha devam edecek miyiz? Biz bebek miyiz de bisiklet sürüyoruz ya? Anlamadığım taraf o. <laughs> Gören de bebeğiz de bisiklet sürüyoruz. CJ'nin evine girerek oyununuzu kaydedebilirsiniz. Güzel. Hadi yemek sömürmeye gidelim de nerede sömüreceğiz? Öncelikle devam etmek için CJ'nin evine girelim. Girelim hadi.
Tamam. Selam. Kaydetmek için disketin üstüne doğru yürü. Her kayıt oyundaki 6 saate denktir diyor. Hadi geri çıkalım. Git Ryder'ı gör. O sokağın aşağısında yaşıyor. Hadi bisikletimize binelim. La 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 la. Buralar arkadaşlar full alıştırma bölümleri. O yüzden hani biraz sıkıcı. Ne diyor? Enter bir konuşmayı yapmamak için. Ha, tamam. Ryder. Heh. Ryder'ın arabasına bin diyecek. Aynen. Hadi bakalım. Hocam şimdi seni nereye götürelim? Yine berbere git. Hadi berbere bakalım. Nereden gidiliyor abi? Şuradan mı? Hop. Ben gidiyorum aga. Ben gider. Uhu. Çok hızlıyım. Ama çok da iğrenç araba sürüyorum. Kendimi de tebrik ediyorum. Buradan sola. Hoppala. Tamam. Niye ben şu arabayı almak istiyorum? O güzel arabaymış. Hocam selam. La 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 la. Vay bizim arabalar çakma. İyice güzel yani. Berbere girmek için sarı ok işaretine doğru yürü. İyi yürüyelim abicim. Bu arada arkadaşlar 5 like gelirse çok sevinirim, bir like patlaması. Yorumlarınızı hani serilerimiz hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz. Nasıl, iyi mi seriler? Bunun hakkında yazabilirsiniz yorumlara. Ben şunu istiyorum. Bakalım nasılmış. Güzel abi. Hadi bakalım, hoşça kal. Güzelmiş abicim. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Ulan bir sakal, bir saça 80 dolar veriyoruz ya. Evet arkadaşlar geri geldim. Gene bir oda baskını yedik. Hani zaten pek bir şey söylemedi. Ben de hiç hareket etmedim. O selam. Bana versene sana bisikleti. Allah, polis peşimize takıldı. Hocam git. Hocam. Hocam git, ben görev yapıyorum. Hocam çekil.
Hop ben koşayım. Allah hala peşimde misin ya? Ah iyi. Allah hala görüyor beni. Koş. Koş. Bu arada 8 dakika olmuş video. Çok uzun tutmayacağım videoları. Gene yaklaşık 10 dakika civarı. Abicim bir git ya. Hah, o tren. O selam. Beni de alsanıza treni. Tamamdır. Polis peşimizden gitmiş bulunmaktadır. Güzel. Ah bizimki çok yoruldu. Biraz dinlensin. Hadi çabuk. Dinlen. Koş oğlum. Allahu Ekber. Selam. Gene yoruldu bizimki. Ne yorulan adamsın be. Hadi dinlen de gidek. Yuh ne kadar çok yoruldum be. Hah. Koş. Neyse arkadaşlar ben oraya gideyim gelirim. Evet arkadaşlar gelmek üzereyim. Heh, tamam. Evet arkadaşlar gelmek üzereyim. Burada hemen. Var ya başımıza ne işler alıyoruz ha. Pizza almak için işarete doğru yürüyelim. O selam. Abicim bana şimdi buradan ikilik değil de sen bana bir beşlik yolla abi. Oh. Ver abicim. Tamamdır. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Bu ne yapıyor ya? Senin derdin nedir aga? Aha. Bu hiç para vermiyor. Keşke biz de öyle yapsak. Sen nasıl adamsın ya? Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Kiminin ağzına giriyorsun, kiminin burnuna giriyorsun. <laughs> Neyse hadi binelim tekrar gidelim. Bin abi. Hop hocam sen kime sıkıyorsun ya? Sen kime sıktığını bileceksin. Ryder'ı eve götürecekmişiz. Çok bir şey öğrettin, tebrik ediyorum. Bir bari görev yapsaydık. Bu ilk bölüm arkadaşlar biraz biraz hatta kesinlikle öyle oldu. Yani öğretim bölümüydü. Hani öğretiyorlardı bize. İşte oyun nasıl oynanılır, ne ne işe yarar.
O şekilde öğretiyordu. İkinci bölümde arkadaşlar görevleri yapmaya başlayacağız. İkinci bölümde. Tabii ikinci bölüm için bir güzel like patlaması gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Şuradan gireceğiz. Bir like patlaması harika olur. Like atarsanız çok sevinirim. 60 abone olmuşuz. Bütün abone olan herkese teşekkür ediyorum. Hocam yanlış yere giriyoruz. Dur. Dur hocam dur. Hop. Ah geldik. Hadi bakayım hadi. Bana para verecek mi? Seni o kadar gezdirdim. Vermeyeceğim mi? Hayır vermedi. Cık. Niye vermiyorsun? Verseydin ya. Vay araba, hadi çalalım. Oh. Eyvallah. Şimdi ben bunu bir garajıma koyayım da. Bura benim garajım değil, bir dakika dur. Ora Big Smoke'un garajı. Benim garajım bura. Evet. Diğer bölüme direkt arabayla başlayalım diye böyle bir şey yapıyorum. Diğer bölüme hemen arabaya biner. Görevimizi yaparız. Şimdi oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar ve videomuzun da sonuna gelelim. Bu bölüm biraz eğitim gibi bölümdü. Oyunun nasıl oynanacağını falan öğretiyordu. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve bay bay.